İyi günler. Kısaca öğretmenlerimiz için bir bilgilendirici video çekiyorum. Şimdi canlı derslerimizde Türkçe öğretmenler veya başka bir ders öğretmeni de olabilir. Ders esnasında bir video klip veya bir öğrencilerle ses dosyası paylaşacağımız zaman share screen dediğimizde, yani ekranı paylaşma tuşuna bastığımızda önümüze açılan bu ekranda şu alttaki sadece ses dosyası ise bu yeterli. Yani Share Computer Sound seçeneğini işaretlemeniz yeterli. Ondan sonra Share tuşuna basabilirsiniz. Ama video klip olduğu zaman buradaki Optimize Screen Sharing for Video Clip, bunu da işaretlerseniz videonun görüntüsü öğrencilerinize daha düzgün bir şekilde yansıyacaktır. Bunu işaretlemediğimiz zaman bazı öğrencilerde işte görüntü bulanıklığı ortaya çıkabiliyor. Daha sonrasında, yani videoyu izlettik veya sesi dinledikten sonra eğer ki biz buradaki ekran paylaşımını seçmişsek daha sonra işte mesela bir PDF dosyası paylaşacaksak veya başka bir sayfayı açtığımız zaman öğrencinin görüntüsü bozuk olabiliyor. O yüzden lütfen eğer ki videonuz veya ses paylaşımınız bittiyse tekrar yeniden bir ekran paylaşımı yapın. Bu kez şu seçeneği kaldırın. Çünkü bu seçenek video klipler için. Dolayısıyla siz video klip dışında herhangi bir ekran paylaştığınızda bu kez görüntü çözünürlüğü çok çok düşük oluyor ve öğrenci sizin paylaştığınızı çok düzenli göremiyor. Tabii bunu düzeltmenin yolu var öğrencinin ekranında ama tabii her öğrenci onu bilmediği için büyük bir sıkıntı yaşayabiliyor. Ekrandaki ne yazdığını doğru dürüst görmediği için. O yüzden tavsiyem, yani ses, video dışında bu seçeneği aktif etmeyin. Videonuzu izledikten sonra tekrar ekran paylaşımını bitirip tekrar bir ekran paylaşımı yaptığınızda zaten bu seçeneği kaldırıp yine artık PDF veya başka bir dosyayı açtığınız zaman öğrencilere görüntü düzgün bir şekilde gidecektir. Onu söyleyeyim. Yani bunu yapmadığınız sürece bazı öğrenciler, belki hepsi değil ama bazı öğrenciler görüntünün bozuk olduğunu söylüyordur. Onun sebebi de bu. Yani video klip çözünürlüğüyle gittiği için öğrenciye görüntü. O yüzden bizim çok yüksek çözünürlükteki bir görüntümüz oraya düşük çözünürlük olarak gidebiliyor. O yüzden de öğrencinin görüntüsü bozulabiliyor. Yapacağınız şey bu. Yani video klibiniz bittiği zaman tekrar ekran paylaşımı yapmak ve bu seçeneği kaldırmak daha sağlıklı bir ders işlemenizi sağlayacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler.